Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinin özel bir videosuyla, özel bir paylaşımıyla yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve muhteşem ikilinin en muhteşem görüntülerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.